Aldığımız sıkı tedbirler ve personelimizin de
Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Covid on dokuz pandemisinin iş gücü piyasasına etkilerini en aza indirmek ve istihdamı desteklemek amacıyla bazı alacakların yeniden yapılandırılmasıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki kanunun resmi gazetede yayımlanmasının akabinde Cumhurbaşkanlığı kararıyla süresi uzatılan teşvik ve desteklerle ilgili açıklamalarda bulundu. Uygulanmakta olan normalleşme desteğinin Cumhurbaşkanlığı kararıyla otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihine kadar uzatıldığını belirten Selçuk, üç ay olan yararlanma süresi de altı aya çıkarıldı. Normal çalışma düzenine geçen iş yerlerimiz için normalleşme desteği adı altında bu desteklerimizi sürdüreceğiz. Böylece istihdamı korumaya devam edeceğiz dedi. Bakan Selçuk, istihdamın korunması ve artırılması kapsamında işverenlere prim ve vergi desteğini düzenleyen ilave istihdam teşviki süresinin otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar uzatıldığını kaydetti. Selçuk, bu teşvikle bir önceki yılın ortalama sigortalı sayısına ilave istihdam edilenler için sağlanan prim desteği uygulamasının süreceğini ifade etti. Kadın, genç ve mesleki yeterlilik belgesi olanların istihdamına uygulanan teşvikle ilgili de açıklamalarda bulunan Selçuk, bu teşvikin süresinin otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar uzatıldığını söyledi.